Sen de şirinliyorsun.
Kayan Şirinler.
Hadi şirinler. Bütün saparnaların bugün toplanması gerek.
Ve onların hepsiyle de çok lezzetli bir pizza yapacağım.
İyi hasatlar. Güle güle de bebek Şirin. Evet, tut bunu bebek Şirin. <laughs>
Ne yapıyorsun? Şirinini mi kaybettin? Şirin Baba'ya söyleyeyim de hemen daha iyi bir bebek bakıcısı bulsun. Şirin Baba! Şirin Baba!
Hı?
Şakacı Şirin'in bebek bakmasına izin veremeyiz. Hediyelerini bebek Şirin'in suratında patlatıyor. Bu sorumsuzca bir davranış Şirin Baba, öyle değil mi?
Şakacı.
Sadece biraz eğleniyorduk.
Şirin Baba, ben kalıp yardım edebilirim.
Ne kadar kalabalık o kadar iyi.
Evet, sorun çözüldü. Bebek iyi ellerde. Hadi diğerlerine yetişelim.
Aa, ben de geliyorum. Ama önce ayakkabılarımı bağlamam gerekiyor.
Hadi bebek, biraz eğlenelim.
O şakacının sorumlu davranacağına bir an bile şirinlemedim. Aa! Hey! O kilidi aç lütfen.
Hayır, hiç sanmıyorum. Orası kendi işine bakman için mükemmel bir yer.
Aa!
Al, bir hediye.
Aa, teşekkür ederim şakacı, buna hiç gerek yoktu. Şakacı buraya gel! Beni hemen dışarı çıkar. Buraya gel ve şu kapıyı aç. Hemen buraya geri dön. Şirin Baba'ya söyleyeceğim. Aa, hey, hareket edebiliyorum. Ha, he, he, he.
Aa, köpük nerede?
C E. Şimdi köpük C'lemece oynuyoruz.
Aa,
C. Köpük.
bir bebeğe bakmak ne kadar zor olabilir ki? Ha, aa, nereye gitti? Nereye gitti bu?
Orada.
Hemen geri gel seni küçük şakacı.
Ay.
Aa,
Ha? Oh hayır.
bebek, onlara dokunma. Aa, normalde buraya girmemize izin yok.
Sence bu iksir ne işe yarıyordur? Hı?
Salyangoz yemi mi? Bilmiyorum. Simyadan hiç anlamam.
Hemen çıkın.
Ha?
Yoksa Şirin Baba'ya söylerim.
Gözlüklü, tuvalette ne işin var?
Bunu şakacıya sor.
Ha.
Hey! Onu hemen yerine bırak. Şirin Baba'nın iksirlerine dokunmana izin yok.
Aa, zaten ben de öyle yapacaktım. O kadar sorumsuz biri değilim biliyorsun. Aa, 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 aa.
Hey şakacı!
Aa!
Aa, bebek, bu sen misin?
Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Olamaz, çok sıcak. Nefes alamıyorum.
E, dikkat et köpük. Eğer panikleyecek olursan ne olacağını biliyorsun.
Sorumsuz biri olduğunu biliyordum ve artık elimde kanıtım da var.
Ama bu bir kazaydı.
Demek kazaydı ha? Şirin Baba'ya söyleyeceğim.
Hı. Bıdı bıdı bıdı. Şirin babaya söyleyeceğim.
Tartışmayı bırakın. Bebeğe yardım etmemiz gerek.
Hmm.
Oh.
Hmm, buralarda bir yerde bir panzehir olmalı.
Hı.
Yapılacak en mantıklı iş gidip Şirin Baba'yı çağırmak olacaktır.
Hı.
Ama sen beni hiç dinlemezsin.
Oh, galiba buldum.
Ha?
Hı?
Çabuk, kaybedecek vakit yok. Ama bebek nerede?
Bebek?
Nerede bu? Aa, sesini duydum. Ha, ha. Ha, demek buradasın.
Harika. Şakacı.
Hey, içeride ne oluyor? Ah, işe yaradı mı? Ah, hiçbir şey göremiyorum.
İşe yaradı.
Evet.
Köpük, salyangoz olmuşsun. <laughs>
Peki sen ne olduğunu sanıyorsun?
Ha? Oh.
<laughs>
Hiç de komik değil.
Hayır değil. <laughs> Dehşet bir durum.
Tam bir kabus. Ah, hayır, küçük salyangoz kalbim hızlanmaya başladı.
Ha? Ha? Nereye gitti bu?
Tavandayım.
Ha, orada ne işin var?
Kontrol edebildiğim bir şey değil. Ah! Hı? Bebek, bizi geri dönüştürmelisin, tamam mı? Yapabilir misin? Kitabı al. Çok güzel. Evet. Aa. Hayır, geri gel.
Şu ufak yaramaz bizi şirinledi.
Ah!
Bunu kimden öğrendi çok merak ettim.
Ah! Keşke biraz daha hızlı gidebilsem. Ah! Geri gel bebek, lütfen geri gel. Hayır.
Aa, yine mi?
Aa! Oh!
Aa, oo, kendime salyangozlu sandviç yaptığımı unutmuşum. Aa, nereye gittin küçük salyangoz?
Köpük, neredesin? Köpük!
Ah, ah, yukarıdayım.
Senin bu küçük sorunun gerçekten çok sıkıcı.
Bir de bana sor.
Hey, oradan bebeği görebiliyor musun?
Bir bakayım. Evet. Acaba nerede olabilir?
Aa, evet, görebildin mi?
Hmm, hayır ama anahtarı buldum. Kuyunun kenarında duruyor.
A- anahtar mı?
Ne? Gidip alsana.
Önce bebeği bulmamız gerek, unuttun mu?
Anlamıyor musun? Anahtarı al, beni dışarı çıkar. Ben de sizi eski halinize dönüştüreyim. Sonra da üçümüz bebeği birlikte arayalım.
Aslında haklı sayılır.
Tabii ki haklıyım.
Ah.
Daha ne bekliyorsun? Al şu anahtarı.
Tamam ama önce bir hediye.
Ah, teşekkür ederim şakacı. Ne kadar iyisin. Ah! Seni elime geçirince fena yapacağım.
O zaman gidip anahtarı kendin al.
Ah, ben alırım. Hadi kuyuya. Hadi kuyuya.
Oh.
Ah, başardım.
Ha?
İşte yakala.
Sakın atma.
Ha? Ha? Ha?
Aa, ne kadar kötü bir tutuş.
Şu şeylerle yakalamayı sen denesene. O.
Hı? Bebek, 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 bebek.
Bebek, hayır, şakanın hiç vakti değil.
Bebek. Dikkat et. Bebek dikkat et. Ah, hayır, sakin ol. Nefes al. Nefes al. Aa!
Hadi ama ne şirinliyorsun?
Aa! Hiç bilmiyorum. Kontrol edemiyorum. Ah! Ah!
Bebek in o köprünün üstünden. Daha buraya gel.
Ay! Anahtarı bana ver bebek, lütfen.
Bunu asla başaramayacağız.
Aha!
Aa, hayır.
Aa, hayır, dur biraz, sakın kıpırdama.
Evet, bunu yapabilirsin köpük. Buna mecbursun.
Hayır.
Hayır!
Ha, yaşasın.
Yaşasın!
Oh, hayır.
Hayır! Hayatımın sonuna kadar bu tuvaletin içinde yaşayamam ben.
Oh. Oh.
Ah, ah, en sonunda.
İksir işi nasıl gidiyor gözlüklü?
Neredeyse hazır. İşte artık hazır. Ama önce korkunç bir bebek bakıcısı olduğunu itiraf etmeni istiyorum.
Evet, itiraf ediyorum. Biraz daha dikkatli olabilirdim.
Evet, ben de öyle.
<laughs>
Şakacı, kendine hakim ol.
Tamam. Of.
İyi o zaman. Artık size panzehiri vereyim. Aa!
Oh hayır, yine mi?
Oh. Hı, oh.
Hı? Hı?
Ha.
Hı? Ama bana ne oldu ki? Hı? Hiç komik değil.
Neler oluyor burada? Çiftçi salyangozların laboratuvarıma girmiş. Bebek, senin burada ne işin var? Şakacı ve köpük neredeler?
Şirin Baba, aslında ben şakacı ve köpüğe göz kulak olmak için burada kaldım.
Hı? Hı? Gözlüklü bu sen misin? Şakacı, köpük?
Aa, merhaba Şirin Baba.
Hı? Bunun köpük olduğu kesin. Hepinize ne oldu böyle?
Aslında bizim suçumuz değildi. Gözlük de devamlı beni gözleyerek gerilmeme sebep oldu.
Ha? Evet ama neden gözlediğim belli oldu değil mi?
Tamam susun. Artık daha fazla dinlemek istemiyorum.
Ama Şirin Baba, benim bu olayla kesinlikle bir ilgim yok.
Yeter dedim size.
Hmm.
Ah, ama sen çok eğlenmiş gibisin öyle mi?
Hey, sizin burada ne işiniz var böyle?
Saparnalı pizza hazır Şirin Baba.
Hı? Geliyorum Aşçı Şirin. Bu üçüyle sen ilgilenir misin?
Tabii ki Şirin Baba. Hadi bakalım. Hepiniz ahıra geri gidiyorsunuz.
Ama Şirin Baba, bizi öylece bırakamazsın. En azından beni geri Şirinle.
Hadi yürüyün bakalım.
Ah.
Beni bekleyen güzel bir pizza var. Hadi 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 hadi.
Al. Gelmiş geçmiş en iyi bakıcıya.
Ah, teşekkür ederim şakacı. Çok iyisin. Şakacı!